Manisa kazısında ne oldu hocam?
Metafizik istihbarata bunu sorduk. Dediler ki, her programda söylüyorsunuz ya, o da mı bizde hocam, o da bizde.
Evet.
Doğrudan Fırat Nehri'ne odaklanın. Niye?
Ne aranıyor acaba? Bu beyit Ahit sandığının nasıl bir yerde muhafaza edildiğini gösteren bir beyit. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Kiminle beraberiz? Yine İsmail Ernur Yılmaz hocamla beraberiz. Hakikaten de Tarsus kazısı videosu çok çok önemliydi hocam. Hele o kitap olayı ve diğer hususlar başlı başına ikinci kazının, ikinci perdenin açılması hususu da ayrıca önemliydi. Bakalım neler olacak, tabii onu izlemelerini tavsiye ediyoruz arkadaşlarımızın.
Tabii.
Şimdi gelelim başka bir kazıya. Kazılardan konu açılmışken bir de bir Manisa kazısı var hocam. Sürekli söyleniyor. İşte çeşitli bazı görüşler ortaya atıldı. İşte Manisa kazısıyla alakalı. Bu konuda özellikle Manisa kazısında hep söylenen bir şey var. Hazreti Süleyman'ın hazinelerinden bahsediliyor. Ben olmadığını düşünüyorum ama yine de bunu sizden de duyalım. Manisa kazısında ne oldu hocam?
Evet, izleyicimizden de çok talep geliyordu. Onları kırmadık. Metafizik istihbarata bunu sorduk. Dediler ki, evvela şunu bilin. Yer altında saklanmış değerli maden, hazine, gömü, değerli taş, her ne olursa olsun geçmiş dönemlerden saklanmış bir nesne varsa bunun üzerinde ot bitemez diyorlar.
Evet.
Ama tılsımdan, yani ot bitmezmiş.
Olmaz mı hocam? Altın olan yerde ot bitmez diyorsunuz.
Yani gömü olan yerde, bak maden olarak demiyorum, işlenmiş, basılmış, mühürlü bir altının ve gömü olmuş, artık defineye dönüşmüş o.
Heh. Heh, bu önemliydi hocam. Evet.
Çünkü izleyicimiz de bilsinler, yani hiçbir şey yapmasanız bile bir tane Cumhuriyet altınını bir kutuya koyup toprağa gömseniz, eğer üzerine belli bir zaman geçerse o otomatikman tılsımlanıyor. Niye? Başka metafizik varlıklar gelip sahipleniyor ona.
Ha öyle bir şey var hocam.
Heh.
40 gün mü geçmesi lazım? Öyle bir şeyler söylüyorlar.
Değişiyor.
Evet.
Değişiyor.
Evet.
Emanetin büyüklüğüne göre değişiyor.
Hı hı.
Veya kimin emanet olduğuna göre değişiyor.
Evet.
Burada dediler ki yani bir şeyin, yani öyle değerli bir şey varsa üzerinde ot bitmez. Hatta bir atasözümüz var.
Hı hı.
Define viran yerde, yıkık yerde olur diyor. Yani medeniyet olmaz üstünde diyor.
Hmm. Evet.
Orada hani biz de izledik yani videoları. Oradaki çalışma yapan insanlar gösteriyorlar ama üzerinde ziraat yapılıyor. Bildiğiniz tarım alanları.
Tarım yapılıyor, şey yapılıyor.
Yani O yüzden metafizik istihbarat diyor ki yani burada o kadar eğer madensel bir şey varsa bak ona bir şey karışmıyoruz çünkü bizim konumuz onu bir şey diyemem ama metafizik olarak orada işlenmiş o kadar büyüklükte bir altın, yakut veya mücevherat yoktur diyorlar.
Evet. Ha, doğal bir altın, doğal bir şey varsa evet. Hı.
Ha bir de şunu söylediler Koray Bey. Davut oğlu Süleyman Aleyhisselam. İzleyicimiz de bilirler.
O zaten onun hazinesini arıyorlar diye söylediler.
Şimdi Süleyman Aleyhisselam hem kraldı hem bir peygamberdi.
Hmm.
Öyle ki öyle bir peygamberdi bir kraldı ki hem rüzgarlara hükmedebiliyordu, hem cinlere, metafizik varlıklara hükmedebiliyordu, hem de kuşlara hükmedebiliyordu. Yani hüküm, yani gücü neydi? İstediğini, emretini yaptırabilmesindeydi.
Uluyül Azim peygamberlerden değil mi hocam?
Bunu nasıl yapıyordu peki?
Öyle derler.
Allahu Teala Hazretleri kendisine semadan bir taş indirmişti. Üzerinde bir çeşit yazıların olduğu bir taş. Süleyman Aleyhisselam, benim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de söylüyor. Davut oğlu Süleyman Aleyhisselam'ın yüzük taşı semavi idi diyor. Üzerinde hani daha önceki Davut Aleyhisselam kılıcı röportajında bahsettiğimiz alfabe ile ruhların dilinde bazı kelimeler yazıyordu.
Evet. Hocam o çok önemli. Ruhların dilinde bazı kelimeler.
Evet.
Yazan değil mi hocam?
Yüzüğün taşında yazıyordu. Süleyman Peygamber o taşı yüzüğüne nakşettirdi. O yüzük o parmakta olduğu müddetçe demin bahsettiğimiz gibi metafizik varlıklar, rüzgarlar ve kuşlar kendisine itaatsizlik edemiyorlardı. Şimdi
Hocam o yüzük tabii o da kayıp. O da hazinenin içinde herhalde veya.
onun ahir zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dabbetül Arz'ın takacağını söylüyor.
Hmm.
Bir elinde Musa Aleyhisselam'ın asası, bir elinde Davut Aleyhisselam'ın yüzüğü olacak diyor.
Allah Allah.
Evet.
Dabbetül Arz'ın.
Dabbetül Arz'ın. Şimdi ona girmeyelim hiç.
Biraz daha farklı konu. Tamam.
Diyorlar ki yani çok güçlü metafizik varlıklara hükmedebiliyordu Süleyman Aleyhisselam.
Hmm.
Ki hatta Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde meşhur Sebe Melikesi Belkıs'ın tahtının istihbaratı geldiği zaman kendisine Süleyman Peygamber'in 300'ü insanlardan, 300'ü metafizik varlıklardan 600 tane veziri vardı.
Evet.
Vezirlerine sordu. En çabuk o tahtı hanginiz bana getirebilirsiniz diye.
Hmm.
İlk öne atılan metafizik vezirlerden biriydi. Ben onu sen yerinden daha kalkmadan getirebilirim dedi. Ve ben buna yapabilecek güç ve kudrete sahibim de dedi. Kur'an'da yazıyor bu.
Sebe melekesi Belkıs'ın tahtı.
Tahtını. Ama Süleyman Aleyhisselam bunu istemiyordu. Çünkü metafizik varlıkların bu dünyadaki ana imtihan süresi geçti. Adem oğullarına geldi sıra. Allah'a karşı aciz, onlara karşı acizmiş gibi olmak istemedi. Hani insanların bu işi becerememesini istemedi. Allahu Teala da veziri Asaf bin Berhya'yı öne sürdü. O da ismi azam duasıyla o tahtı daha gözü açıp kapanana kadar getirdi. Hatta Kur'an-ı Kerim'de tabi geçiyor.
Kur'an'da geçiyor bu kısa zaten.
Allahu Teala direkt Asaf bin Berhiya demiyor. Onu ulema olduğunu söylüyorlar.
Hmm.
Kendisine kitaptan ilim verilmiş kimse diyor. Diğer metafizik varlığa gelirsek onun da ismi Koray Bey Amraat'tı. Ama öyle bir varlıktı ki şöyle baktığınız zaman ayakta dururdu. Hani oturması pek mümkün değildi Süleyman Aleyhisselam mahiyetinde.
Evet.
Çünkü baktığınız zaman yüzünü göremiyordunuz. O kadar devasa bir boyu vardı Amraat'ın.
Amrahat.
Ayağını da dünya üzerinde gözünün gördüğü noktaya atabiliyordu. Yani gözü mesela buradan baktığı zaman eğer ki Ankara'yı görüyorsa Ayağını attığı zaman Ankara'daydı.
Hocam devasa, şunu tahayyül bile edemedim yani kafamda, düşünün yani.
Hı. Mesela şimdi bakın o bile bugün yaşıyor hayatta.
Hmm.
Ve Süleyman Aleyhisselam'a hala bağlı. Şunu demek istiyorum. Metafizik istihbarat diyor ki bakın merakınız şeyiniz güzel ama Ademoğulları diyor Süleyman Aleyhisselam'ın değil hazinesinden bir parça ondan kalan bir çöpü bile alamazlar diyorlar.
Heh. Alamaz.
Ha yine her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir.
Ya Manisa kazısında o Hazreti Süleyman hazinesi hususu geçerli değil.
Yani şimdi metafizik istihbarat hayır diyorlar.
Evet, geçerli. Bizim için de bu daha önemli metafizik istihbarat.
Şimdi Süleyman Aleyhisselam'dan konu açılmışken yalnız şöyle bir şey var Koray Bey.
Evet.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyurdu bize?
Fırat Nehri ile alakalı.
Evet.
Evet.
Meşhur Fırat Nehri hadisi. Kıyamete Fırat Nehri diyor altından bir dağ üzerine açılmadıkça kıyamet kopmaz diyor. Ama ona ulaşanlar ondan almasınlar tavsiye etmiyor. Fakat hatta bazı grupların, devletlerin veya ülkelerin birbiriyle savaşacakları, harp edeceklerini söylüyor.
Hmm.
Ve her biri de harbi kendisinin kazanacağına inanıyormuş. Konuya biz girmedik, metafizik istihbarat girdi. Yani biz Manisa'yı sorduk ya onlara.
Evet.
Onlar dediler ki şimdi siz onunla hiç oyalanmayın. Doğrudan Fırat Nehri'ne odaklanın. Niye? Niye?
Evet.
Şimdi Fırat Nehri'nin kaynağı nerede?
Bizden geçiyor, aşağıya doğru iniyor.
O da bizden geliyor.
Evet.
O da bizden. Hep her programda söylüyorsunuz ya, o da mı bizde hocam?
Evet.
O da bizde.
Yani o sır da bizde, o şey de bizde yani.
Yani şimdi altın dağ meselesini diyemem ama en azından kaynağı bizde. Mesela geçmişte ırmakların kaynakları üzerinde de savaşlar olmuş.
Hmm. Hocam Yahudiler boşuna mı Fırat'tan Dicle'ye kadar Büyük İsrail projesi diyor acaba? Yani bunun da bir etkisi olabilir mi?
Nil'den Fırat'a diyorlar.
Yani Nil'den Fırat'a, evet. Fırat'tan Dicle'ye diyor. Nil'den Fırat'a.
Şimdi yine başka bir hadis-i şerifte 5 tane ırmağın menbaının cennet olduğunu söylemiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Nasıl yani hocam?
5 tane nehrin menbaının cennet olduğunu.
Tamam. Evet. Hmm.
Dünya değil. Hatta İngiliz'de Nil Nehri'nin kaynağına ulaşmak ile çok ciddi çabalar olmuş. Neyse şimdi konumuz o değil.
Evet. O da önemli mesela aslında.
Metafizik istihbarat bizlere şunu tavsiye etti.
Bir gün onları da konuşmak lazım.
Bakın dedi, suyun başı sizde ama kişi sizde değil. Ve şu anda Orta Doğu ciddi karışıklıklar içerisinde.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri ta kalktı, Atlantik Kulesi'nden geldi orada petrole
Amerika Birleşik İlletleri diyelim hocam. Devletleri demeyelim. Sizi de alıştıracağız. Evet.
yani petrole geldi, çöktü orada.
Aynen öyle. Akbaba gibi.
Şimdi hatta Suriye devleti parayla satın alıyormuş onlardan. Yani kendi ülkesindeki petrolü onlardan parayla satın alıyormuş.
Hı hı. Ne hale geldi yani?
Diyorlar ki onlar bu olaya muharebe bölgesi derinliği diyor. Hani bunun tam şeyini ben bilmiyorum. Belki asker izleyicilerimiz varsa hani onların kavramları çünkü.
Hmm. Ne demek acaba? Onu ben de şey yapamadım.
Onu belki onlar bilebilirler.
Telaffuz edemedim.
Dediler ki olaylar karıştığı zaman, yani Orta Doğu'da her cümerç bir hengame başladığı zaman muharebe bölgesi derinliğinizi Fırat Irmağı'nın bitişine kadar sağlı ve sollu olarak, yani hem sağ cihette hem sol cihette ne yapın edin ey Türk milleti dediler.
Hı hı.
Hatta bunu da söylediler. Yani ey Türk ulusu. Yani tabii ki bunun içinde Türk'ü var, Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var ama biz hepimiz bir bütünüz, bir bayrağız.
Evet.
Biz Türkiye'yiz. Türkiye dediler bunu yapsın. Komple Fırat Irmağı'nın denize kavuştuğu yere kadar girsinler ama hem sağlı hem sollu. Niye? O dediğimiz olay da yakın çünkü. Yani Fırat Irmağı'nın o büyük altından dağı çıkarması yakın. Ve biz Kaynak bizde, kalanlara da yakınız. Öyleyse bu fırsatı da inisiyatifte biz kullanmalıyız.
Hocam zaten Fırat'ın batısını önce bu olaylar başladığında Türkiye alan Fırat'ın batısı ve yaklaşan savaş diye çok önemli bir yazım vardı. Ben o zaman yazmıştım. Şimdi Fırat'ın doğusu konuşuluyor. Şimdi Fırat'ın batısı tamam. O Cerablus, Azaz hattı belli yerler. Şimdi Fırat'ın doğusu konuşuluyor. Fırat'ın doğusunu kim tutmuş durumda? Amerika. Amerika şu anda Fırat'ın doğusunda. Hatta Astana süreçlerinden biri olan Tahran'daki yapılan toplantıda, üçlü toplantıda Putin de, İran Cumhurbaşkanı da yine aynı Ruhani, Sayın Cumhurbaşkanı da aldıkları bir karar vardı. Fırat'ın doğusundan Amerika tamamen oradan çekilecek Suriye'den. Şimdi bu dediklerinize çok paralel ve çok önemli bir şey. Bunun altını çizelim.
Fırat Nehri nereye kadar gidiyor? Fırat Nehri doğrudan denize kavuşmuyor Koray Bey. Dicle Nehri ile bir noktada birleşiyor. Ve iki nehir birleşerek 40 kilometre uzunluğunda başka bir nehri oluşturuyorlar. Oradan da İran Körfezi'ne akıyor.
Evet.
Ve bu 40 kilometrelik su yoluna eski Araplar Şattül Arap su yolu demişler.
Şattül Arap meşhur, evet, bizim tarihte de geçer.
Şimdi gelelim miladı 1979 yılına. O zaman da ne oluyor? Hicri 1400 senesi oluyor. Hicri 1400 senesi bizim dinimizde önemli. Bazı hadisler var. Geçmiş büyüklerin bazı uyarıları var. Mehdiyet'in de başlayacağı çağ olarak bahsedilir.
Miladi neydi hocam?
1400 yılı.
Miladi 1979.
Miladı 1979 yılı. Peki 1979 yılına gelince dünyada ne oluyor?
Evet.
Çok ilginç şeyler olmuş. Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal etmiş.
Evet.
İran'da devrim olmuş. Ayetullah Hümeyni gelmiş başa, Şah kovulmuş.
Çok çok önemli. Evet.
Irak'ta Saddam Hüseyin iktidara resmi olarak gelmiş. Normalde daha öncesinde o yönetiyormuş ama resmiyet kazanmış. Çok ilginçtir.
Evet.
Tehran'da Hümeyni gelip başa geçiyor. Hatta Fransa'dan gönderiliyor. Fransa'dan geliyor.
Evet.
Irak'ta da Saddam Hüseyin başa geçiyor ve mesele şu: Şattül Arap su yolu kimin? O 40 kilometrelik su çizgisi kimin? Ve bu yüzden iki Müslüman devlet savaştırılıyor.
Irak-İran Savaşı.
1 milyon Müslüman birbirine kırdırtılıyor. Şimdi yine o da oluyor.
Bizde de bir yıl sonra 80 darbesi oldu.
Evet, zamanımız tekrar aynı işlere gibi.
Evet.
Ve metafizik istihbarat diyor ki bakın o savaş bile boşuna değildi. Siz diyorlar ki tabii ki ne yap, eğer olaylar o noktaya geldiği zaman ordularınızı muharebe bölgesi derinliğinde tüm Fırat'ın sağında ve solunda ilerletin.
Irak-İran Savaşı için.
Nehrin denize kavuştuğu yere kadar.
Şu an o yapılıyor hocam işte dediğim gibi. Şu anda da o var yani, ben görüyorum Fırat'ın batısından sonra şimdi doğusu temizlenmeye çalışılıyor. Suriye ile görüşmeler başladı biliyorsunuz. Biz demiştik zaten.
Evet.
Çok da iyi oluyor. Bence geç bile kalındı. Hala geç kalınıyor. Belki o dediğiniz de ondan sonra yapılabilir. Ortak bir muharebe alanı oluşturmak adına Suriye'nin de toprak bütünlüğünü koruyup Fırat'ın doğusundan böyle bir şey de yapılabilir diye düşünüyorum.
Peki Koray Bey, Suriye'deki savaşın kazanan kim oldu şu ana kadar?
Sipil Dağı'na gelecektim ama Amerika ve terör örgütleri.
Bir de evet.
İsrail. Aynen öyle.
Yine ölenler kim?
Yine Müslüman, yine oranın gariban halkı.
Evet.
Maalesef yani.
Allah ümmetimize basiret versin inşallah.
Amin inşallah hocam. Hocam şimdi Spil Dağı'nı izleyenler diyebilir hocam Manisa kazısından nerelere geldiniz ama tabii birbiriyle bağlantılı şeyler de var. Spil Dağı'na gelelim hocam. Bir de Manisa'da böyle bir Spil Dağı var.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra işte bu yıldızlar var, Atlantis var. Oralara bir bağlantı var diyordunuz. Evet.
Evet. Onu da sordular izleyeceğimiz ısrarla.
Hı hı.
Kırmamak adına hepsini bir yere topladık.
Evet.
Hatta bir müjde daha verelim. Ahit sandığı ile ilgili de çok size de bastırıyorlar, bize de bastırıyorlar. Sadece ve sadece mevcut ahit sandığının nasıl bir yerde muhafaza edildiğini anlayabilmeleri için bir beyit söylediler. Metafizik istihbarat bu beyti verdi. Bunu çözebilen nasıl bir yerde muhafaza edilebildiğini de çözer dediler.
Bunu söyleyeceksiniz ama herhalde hocam.
Hı hı.
Söyleyecekseniz sonra en sona saklayalım.
Peki.
Spil Dağı'ndan devam edelim. Onunla ilgili de çok soru var.
Şimdi Spil Dağı'nı sorduk metafizik istihbarata. Dediler ki şimdi yeryüzündeki her bir arazi parçasını gökyüzünde bir yıldız kapsam alanı alır. Hani gökyüzünde televizyon uyduları var ya, bunların işte yayınların yansıttığı bir şey var.
Evet.
Şey gibi düşün, hani bir tiyatro salonunda projektör yansıtırlar ya, dairesel gibi olur.
Evet.
Kolları vardır ama daire oluşturur bunlar.
Evet. Evet. Evet.
Her yıldız bir arazi parçasını kapsam alanına tutar. Daireler üst üste geldiği zaman arada boşluklar oluşabiliyormuş. Peki yıldızlar niye arazi parçalarını muhafaza ediyor veya kapsam alanı?
Evet.
Çünkü bu devlet teorisinde var metafizik olarak. Yani bir yerde çünkü devlet kurulduğu zaman dikkat edin, askerlerin omuzlarında ne vardır rütbe olarak?
Hı hı. Yıldızlar var.
Boşuna değildir. Yani onlar bile boşuna değildir.
Allah Allah.
Devletler, yani insanoğlu rahat edebilsin diye devlet kavramını yaratmış Allahu Teala. Ve devletlere de yıldızları tahsis etmiş.
Herhalde devlet kavramını da dünyaya tanıtan bence Türkler. Benim görüşüm yani. <laughs> Yani Asya Un Devleti Metehan'la başlayan süreç.
Evet, en kadim devletlerden biriyiz.
Evet.
Kapsama alanları yan yana geldiği zaman, yani diyelim ki 3 tane daire bir yere tutuyor ama arada bir boşluk kalıyor.
Hmm.
İşte Spil Dağı da öyle bir boşlukta kalıyormuş. Bir çekim gücü var. Çekim gücü o boşluğun çekmesiymiş. Yani uzayda kara delikler vardır ya, çeker böyle içine doğru.
Hı hı. Ley hattı değil değil mi hocam dediğiniz?
Hayatı değil.
Yani o farklı bir şey, anladım.
O farklı bir şey. Şunu da söylediler. Orası hani nasıl ki Lübnan'da Beka Vadisi vardır.
Evet, meşhur.
Orada devlet otoritesi yoktur. Orada kimin bileği güçlüyse onun sözü geçer.
Spil Dağı.
Spil Dağı'nda da aynı benzeri metafizik bir otoritesizlik var dediler. Yani çok habis ruhlar orada barınabiliyorlar dediler. Orada değerli şeyler var mı diye sorduğumuz zaman onların insanların hükümden getirdiği bazı şeyler var dediler ama hani o da hani abartılacak kadar, koca dağı kazmaya değecek kadar değil dediler.
Evet hocam. Bir de yıldızlar şimdi Atlantis var hocam. Kayıp kıta Atlantis.
Şimdi Atlantis konusu ayrı bir konu. Hatta onu dünyaya tanıtan Platon'du sanırım.
Evet.
Eserinde tanıtmıştı. Metafizik istihbarat çok konuşmak istemedi. Sadece dediler ki şu anda dünyada iki kutup var ya diyor.
Onlardan biri o Atlantis kıtası yeryüzüne kaldırıldıktan sonra, hatta Yunanlar sizi çok seviyorlar ya, onların Ege Denizi'ndeydiler.
<laughs> Evet, çok severler hocam. Evet.
Tamam mı? O da onlarda.
Atlantis.
Yani Atlantis'in eski bulunduğu yer Ege Adaları'nın olduğu yerde. Allah daha iyisini bilir. Bir kısmı çökmeden önce ileri teknolojiye sahip oldukları için ikiye bölünmüşler. Zaten iki grubun savaşından battı dedi kıtanın kendisi.
Evet.
Birisi neydi? Birinin oğullarıyla Belial'in oğulları dediler ama ve şu andaki dünya üzerindeki kutup da onlarla bağlantılı dediler. Yani bir takım fenni bilgiler alabiliyorlar dediler. Yani Spil Dağı'nda metafiziğin çok fazla ilgisini çeken bir yer değil. Yani dediler ki bizim için bile gitmek istemediğimiz yerdir orası diyorlar.
Evet.
Yani boşluk var diyorlar. Cidden kötü varlıklar var diyorlar. Uğruna merak edip ulaşabileceğiniz bir kıymet de yok dediler.
Herhangi bir kıymetli bir şey yok. Ama Manisa kazısında toparlayacak olursak Hazreti Süleyman'ın hazinesi vesaire söz konusu değil. Bir çöpünü bile alamazsınız dediniz hocam.
He. Alamazlar dediler. Bakın Fırat Irmağı'ndan bahsettik ya.
Peki Manisa kazısı niye o zaman bu kadar gündeme geldi hocam? Neden? Ne aranıyor acaba orada?
Ya şimdi orada bir münferit bir çalışmadan zaten gelinmiş oraya.
Aslında arkeolojik kazılar vardı. Haberlere de çıkmıştı mesela arkeolog olarak daha ciddi, yani Tarsus'taki gibi devlet değil, tamamen arkeologlar, işte sanat tarihçilerinin yaptığı böyle kazılar vardı. Acaba onunla alakalı yani bunu başka bir şekilde efsaneleştirdiler mi? Tarsus kazısından sonra yapılacak her kazı efsaneleşmeye başladı.
Evet.
Yani şu Yeni Kapı'da yapılan Marmaray kazısında bile tonlarca altın gittiği söyleniyor mesela. Orada da eski liman şehri de biliyorsunuz ortaya çıktı Bizans'ın, yani Doğu Roma'nın. Bu da önemli tabii. Bunlara çok şey söyleyebiliriz ama hocam kapatmadan evvel definelerle ilgili çok soru geliyor. İsterseniz başka bir programda buradan sözünü almak için söylüyoruz hocamızın. Defineleri çok merak ediyor. Define tılsımları, işte define çeşitleri nasıl oluyor? Ülkemizde defineler çok var biliyorsunuz. Medeniyetler şehri yani burası, her yer ayrı bir zenginlik. Yani bunu başka bir videomuzda inşallah buradan da sözünüzü alalım. Konuşalım mı hocam?
Tamam inşallah.
Ruhsat var yani değil mi bunda?
Var.
Peki. Hocam bir şey, son sözlerinizi alıp kapatalım.
İzleyicilerimiz merak ediyorlar ya ahit sandığı ile ilgili.
Heh, son beyti hocam, ben atlıyorum, çok önemli.
Şimdi ahit sandığını Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de tabut olarak Bakara Suresi'ne geçiyor. Tabut.
Tabutu Sekine diye geçiyor değil mi hocam?
Direkt tabut diye biliyorum.
Tabut.
Hı?
Evet. Hristiyanlar mı ahit sandığı diyor hocam?
Galiba veya eski ahitte yani
Eski hayit, eski yemin şey diye.
orada Ark of Covenant diyor galiba.
Hı hı.
Yani Türkçe'ye tercüme ettikleri zaman o geliyor.
Evet.
İbranicesini bilmiyorum.
Hı hı.
O da şey aynı şey. Aron Hakadeş'miş sanırım.
Evet.
Doğru, İbranicesiyle İngilizcesi aynı anlama geliyor. Türkçe'ye de öyle çevirmişler. Ama Allahu Teala tabut diyor.
Kur'an'da bahsediyor değil mi hocam?
Tabut, evet, bahsediyor. Daha önce Ayasofya'daki yönde çekim yaptığımız zaman metafizik istihbaratının nasıl olduğunu biraz bahsetmiştik izleyicilerimize.
Evet.
Her şey açık gelmiyor bize. Bunu bir çevirmeniz gerekiyor. Hatta tam da çeviri bürosundayız.
Sayın Doğan Hocamızın <laughs> ofisinde.
Evet, aynen. Doğan hocamızın çeviri bürosu.
Metafizik istihbarat da bir çeviriye muhtaç. Anlamak için çözmeniz gerekiyor. Soruları ben de yönelttim. İnsanlar bilmek istiyorlar. Dediler ki yani şu an için sadece bunun çıkması da yakınmış Koray Bey.
Ahit sandığının.
Evet. O yüzden de bunu bilgiyi de verdiler. Artık çünkü bazı şeyler serbest kalmaya başladığı için bu bilgiler verilebiliyor bize. Biz de paylaşabiliyoruz izleyicimize.
Evet, çıkması yakın yani Ahit sandığının bu yüzyılda bakalım görecek miyiz?
Evet. Fazla uzatmadan bir beyit verdiler. Bu beyti çözen dediler. Ahit sandığının veya tabutu sekinenin nasıl bir yerde muhafaza edildiğini anlarlar dediler.
Ha, bu beyit Ahit sandığının nasıl bir yerde muhafaza edildiğini gösteren bir beyit.
Dağda tabut, dağdı tabut, tarfete aynin zülbil bahir.
Hocam ben buradan anladığım kadarıyla hani yorum tabii arkadaşları da bırakıyorum ama bir dağdan bahsediyor. Bahir diyor, bir denizden bahsediyor. Bir denizdeki dağ, size zorlamayacağım. Ama bir daha son kez Ahit sandığının nasıl bir yerde olduğunu anlamak adına bu metafizik istihbaratla elde edilen bu beyti son kez söyleyelim hocam.
Dağda tabut, dağdı tabut, tarfete aynin zülbil bahir.
Yani gerçekten de çözülmesi gereken bir beyit diye de düşünüyoruz. Ben kafamda şu an çözmeye başladım ama tabii eve gidince daha çok düşüneceğim.
İnşallah bir müddet izleyicilerimiz sizi de rahat bırakırlar, bizi de rahat bırakır.
<laughs> Evet, yani bu konularda hakikaten de çok çok önemli. Lütfen samimi yorumlarınızı bakalım hocam, belki çok değerli yorumlar da gelebilir.
İnşallah.
Bu beyti siz nasıl yorumluyorsunuz onu da alalım. Hocamızı daha fazla da zorlamak istemiyorum ben. Sevgili dostlar, videomuza burada son veriyoruz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yani şu videoda Manisa kazısına bir ışık tutmaya çalıştık. Spil Dağı'ndan bahsettik. Bir takım önemli işte tılsım hususlardan, Atlantis'ten bahsettik. Ve en önemlisi Ahit sandığıyla alakalı Ahit sandığının nerede olduğunu anlamak adına metafizik istihbaratla elde edilen bir beyti hocam söyledi. Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.
İnşallah cümlemizin.
Gerçekten de çok etkili bir yayın oldu. Ezber bozan bir yayın olduğunu ben düşünüyorum.
Estağfurullah. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize.
İnşallah hocam. Hoşça kalın.